Merhaba, ben Muhammed Duman. yirmi bir yaşına gireceğim. Daha girmedim. yirmi yaşındayım. yirmi bire gireceğim. Uzun zamandan beridir YouTube videosu çekmek. Oğlum gülme lan. <laughs> Cano gülerse çekemem bak. Uzun zamandan beridir YouTube videosu çekmek istiyorum. Çekeceğim diyorum, çekeceğim diyorum, çekeceğim, çekemiyorum. Ama artık dedim bugün son. Hiç uyumadım bugün. Uykusuzum ama ben artık çekmeye başladım. Bir anlık gaz geliyor, çekeceğim çekeceğim diyorum. O dedim hadi büyürüz diyorum, bir şey diyorum. Hop sonra bir bakıyorum. Düşünüyorum diyorum nasıl büyüyeceğiz, nasıl edeceğiz falan. Yavaş yavaş videolar çekmeye başlayacağım artık. Instagram'dan gelen sorular olsun, WhatsApp mesajları olsun. Değişik şeyler çekeceğim ya. Hani başladım artık. Para için değil. Bu işi para için yapmayacağım. Sırf kahpelere inat bu işi yapacağım. Tanınmak için, benim arkamdan iş çeviren sahte dostlarım için. Ha, canım bıçak lazım olursa sırtımdan alabilirsin ha. Evet. Sırtında bir sürü bıçak var. Mikrofonumuz çok güzel, kablosuzlar bıraka geliyor. Harbiden de hani bu hayatta sadece beni üzen sahte dostlarım için çekeceğim. Tanınmak için çekeceğim. Yavaş yavaş başlayacağım. Sana kapat dediğimde kapat, kapatma dediğimde kapatma canım. Bok ettin gitti. Senden kamera olmaz olsun. Sana bugün yemek yok. Sana her video çekişine on milyon para verecektim, onu da vermeyeceğim artık. Her neyse artık başlayacağım yavaş yavaş. Hani <laughs> tamam her neyse. Çekiyor mu?
Olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları piçe bak.
Her neyse tamam. Instagram'daki sorulara geçelim. Onları okumaya başlıyorum şimdi. Bir arkadaşımız yazmış ki, eski bir arkadaş. Kim olduğunu söylemeyeyim, gerek yok. Videoya başlamadan önce de hani Allah rızası için yani sizden istiyoruz.
Abone, abone olun.
Beğenin. Desteklerinizi esirgemeyin ki
Her neyse ne diyeceğim, neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz? Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz?
Hey, sakin ol, büyükannemizi uyandıracaksın.
siz abone olup beğenirseniz ben de gaza gelirim, çekerim.
Siktir ol git.
Sonra eğer olursa, baktık tutarsa eğer, sonra sizin istediğiniz şeyler yaparım. Çok kötü şeyler yaparım hem de. Şimdi Instagram'da bir story paylaşmıştım. iki bin on dokuz size ne öğretti diye. Ona cevap verenler yanıtlar olmuştu. Şimdi onları söyleyeceğim. Onları okumaya başlıyorum şimdi. Bir arkadaşımız yazmış ki, eski bir arkadaş. Kim olduğunu söylemeyeyim, gerek yok. Bildiğimiz şeyleri öğretti demiş. Tabi senin bu yaşta bildiğin ne kadar şey olabilir. Her neyse, tam Instagram'ın hikayesini attığım story'e geçelim. Yazmıştım. Ta o zamanlar tabi iki bin on dokuzda. iki bin on dokuzun size kattığı şeyler yazmıştım. Hani size ne öğretti yazdım. Sonra Mustafa Erdemir kardeşim, burada sana çok çok selamlarımı söylüyorum. Yazmış. Hünsüze şey, hüzün sonsuza dek sürecek. Evet kardeşim, çok haklısın. Dur. Bu psikolojiyle gidersen sonsuza dek sürer. Sana buradan bir abi tavsiyesi. Hadi kardeş diyeyim, kardeş tavsiyesi. Sana vazgeçmeyi anca öyle öğretebildik yani. Bir de yazmış şuraya vazgeçmeyi. Hadi oradan. <laughs> Tamam neyse. Çekiyor mu? Her neyse tamam. Instagram'daki sorulara geçelim. Dur dur. Buradan Kerpeten Mito'ya sesleniyorum. Yazmış, takma kafana kardeşim Sofi. Bu yıl da geçer. <laughs> Geçer. Nokta nokta yazmışsın. Oğlum nokta nokta ne? Bunun açıklamasını senden sonra öğreneceğim. Okan Kaya. Buradan sana sesleniyorum. Sen de ben yazmışsın. Kardeşim. Ömer kardeşim benim. Kızılkaya olan. Yazmış, araç olacaksan ilk sahibi olacağını ha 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 yazmış. Gülücük emoji. Aynen, bunu denedik ve gördük, yaşadık. Tamamdır. Hiçbir şeyi kafana takma kardeşim benim. Anladın mı? Buradan sana Sofi'nin bir tavsiyesi var. O. Kapat. Sonra buradan Aleyna yazmış. Tabi Aleyna da Şehit Fethi Bey'deki Aleyna. Yazmış ki ben seni mi? Seni sana öğretti. Anladık. iki bin on dokuz kısaca seni sana öğretti. Hani bir tane arkadaş da yazmış otuz lira canımı. Evet biliyoruz, çok güzel öğretti bu sene. Tamamdır. Tamam. <laughs> Çekiyor değil mi şu an? Bak çekiyor. Bak çekiyor. Bir tane arkadaşımız, hatta ben yazdım hikayeye. Her neyse işte siz anladınız artık. Nasıl durdurdu Cano? Kendi kendine durdurma olur mu?